Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Cherry. Bugün ne Yandere oynuyoruz ne de korku oyunu oynuyoruz veya farklı bir içerik yapıyoruz. Bugün aslında size ufak bir duyuru yapmaya geldim. Artık benim de bir Instagram hesabım var. Aman tanrım, oh my god, çok değişik duygular içerisindeyim. Artık Cherry'nin de Instagram hesabı var çünkü. Bunun aslında başlıca birkaç sebebi var. Misal Discord'un erişime kapalı olması. Yani ben Instagram hesabı açmak istemiyordum. Daha çok erken olduğunu düşünüyordum ama mecbur kaldım. Çünkü artık tek platform Instagram kaldı benim elime. Çünkü birkaç arkadaşımla görüşemiyorum YouTube'dan. Ve hani videolar çekiyorum birkaç arkadaşımla yine ama onlar da aksadı. Ayrıca biz ekip olarak da video çekecektik. O da aksadı. En son artık Instagram'a dönmek zorunda kaldım ve ben de bir hesap açtım. Bunu direkt öyle Yandere oynarken bir videomda bahsetmek istemedim. Bu tarz bir şekilde bahsetmek istedim. Çünkü farklı bir video olsun istedim. Bu arada Instagram hesabımın linkini aşağıya bırakacağım. İsim olarak da aşağıya bırakacağım. Oradan takip edebilirsiniz. Teşekkür ederim. Umarım bu tarz sizin de hoşunuza gitmiştir. Çünkü ben gerçekten hoşnut oldum. Ayrıca bu videoyu yapan kişi Night. Ona da buradan teşekkürlerimi sunuyorum ve kanalının linkini açıklamaya koyuyorum. Oradan Night'a abone olabilirsiniz. Kendisi çizimle uğraşıyor. Bu kadardı. Böyle bir duyuru yapmaya gelmiştim. Buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.